Arkadaşlar bugün vahiy bölümü nasıl bitirilir Şeytan Bebek oyunu da zaten ben bu oyunu bitirdim arkadaşlar. İlk önce gidelim. Arkadaşlar bakın burada telefon çalacak. Ondan sonra buraya yapacaksınız. Burada buraya geleceksiniz. Ondan sonra yeni talep gelecek. Onu yapacaksınız. Ben yine şimdi oyuna girdik.
Two two five remains blind.
Nerede bebekleri
Forget them.
bir tane şurada arkadaşlar.
All have fallen into place.
Ne olmuş lan buna? Hadi gel bakalım. Ne bakıyorsun lan ay gibi. Lan. Çok pardon. Sonsuz bakım bile yazıyor ya. Hmm. Bir tane büyük şuradaydı. Ne yapıyorsun lan kalkan kalkan? Bebo. Bunu yere attım da yüzü düştü. Bak Allah ya. O bak kanka düşürüyordum sen ha. Böyle akıllı ol bak beni almayın. Seni şimdi bakın ne yapacağım. Bak seni görecek. Öbür bebek yukarıda kesin. <clears throat> Öbür bebek yukarıda. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Bir tane işte ay gibi olmuş. Aha şimdi dünya yıkıldı dünya. Allah Allah ya. Bak dünya yıkıldı gerçekten birader. Ama bak e, e, bakım e, bakımı var ya. İş yerini şey yaptı resmen ya. Ben şimdi bir tane bebeği Allah kahretmesin bir tanesi ay gibi uyuyor. Bu kapanmaz inşallah. Senin kafan kesin inşallah. Böyle rahat durmazsınız. Şunu da poposunu temizleyek.
Bakma, bakmayacağım. Bebeğim yapıyor çünkü. Hayır. Ben bakmayın, bakmayın. Bana bakmasın, tamam. Akıllı yaşlı. Yok yok yok. Tamam, iki kere başladım. Şimdi böyle. Ya abi ya. <coughs> Bakmayın çocuk. Elektrik çarptı çocuk. Çocuk bir de gülüp birader. Fark ettiniz mi? Öyle gülüyor ya. Hayır, şimdi bunun içine gireceğiz. Oyunu bitireceğiz yine arkadaşlar. Oyun güzel. Bebeklerimizi, bebeklerimizi için şeydir. Bebeklerimizi çünkü de biz ne için gidiyoruz, ben de bunu anlamıyorum arkadaşlar. Zaten oraya gitsem bile sıkıştırdık ya. Canavar çıktı. Yok ya, o canavar falan değil arkadaşlar. İnsan o çünkü e, şey e, oyunun sonunda bir yere katılacağız ya. Oraya katılmış. Arkadaşlar böyle e, ileriye doğru gideceğiz. Bazı arkadaşlarımız böyle bekliyor sadece. Gitmeli, gitmeli zorunda gideceksiniz. Arkadaşlar.
Good morning, two two five.
Rutin.
Let's clock in and begin your shift.
Vallahi rutin yaparsak bu bebek var ya bizi canavarlaştırır ha, daha çok canavarlaştırır. Horul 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 yatıyor ya.
That's not your card, two two five.
Allah kahretmesin ya. La la.
Insert your card into the machine.
Ben arkadaşlar burada sadece bekleyeceğiz.
Couldn't be simpler.
Ben güzel çünkü durun. Muhteşem bir dakika bitiyor.
Failure to clock in will affect your sticker allocation.
Bu bu bu.
Time is running out.
Aa uyandı.
You can't do anything on right shift.
Allah kahretmesin.
Abi bir şey yapmayın bana. Yapmayın bana. Ben rahatsızlık falan etmem. Arkadaşlar e, o elektrik falan çarpıyor ya. Hayal ürünü e, zannedin arkadaşlar. Onlar gerçek değil. Zaten bebekleri öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Hayatını kaybedenler zaten burada onlara e, yapıyoruz, bebekler resmen gülüyor ya heyecandan.
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day. Every day.
Kameralara niye bana bakıyorsunuz kardeşim? Buraya gidebiliyor muyuz? Kilitli. İçini görebiliyor muyuz? Aa kedi. Bak kedi sevdi. Oğlum. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Kedi sevi ilk defa görüyorum. Allah Allah. O yakışıklı. Şimdi o şimdi bize alır. Kameralarda bize bakıyor. Lan oğlum bakmak zorunda mısınız? Oha! Kameraya bak birader. Ağza bak ağza. Ne bakıyorsun lan? O daha çok bebe o.
Crown Childcare reminds you, his growth demands everything.
Oğlum biz neden bunu onu biz yediriyoruz ya? Biz insan falan değiliz biliyor musunuz? Ben Allah Allah. O şey için yapıyorum lan. Lan biz zaten doymaz ki biz yediğim, bunu beni yediğim, yediğim, yediğinde. Artık oyunların, oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hmm, burada galiba bir şey de. Ha yok. Tamam. Tamam. Hayır. Ama bazen başka bir şey yok ki.
<coughs> Bu ne? Bu da tamam. Son. Lan biz bunu açıyorduk değil mi? Fotokopi. Ee, evet. Tamam. Anladık burada. Ne yapıyorduk? Evet, tamam. Tamam. Bu da şey, bu kapı yuvarlak dedim. Evet galiba. Evet evet. Tamam. Şimdi şuraya bak. Tamam. Şimdi dokuz dakika, on dakika oldu şimdi. <coughs> Bunu giyeceğiz. <coughs> Böyle yapacağız. Ödül korku birader gece gece. Oyun bitiyor arkadaşlar. Oyun buralarda bitiyor. Oyunun devamı da gelecek arkadaşlar ileride iki. Ama daha açıklamadım ne zaman geldiğini.
The King's Tree. At last.
Kralın ağacına bak, ağacın tipine bak. Değerlendirdik. Etiketleyeceğiz arkadaşlar. Bu bebek bunlar şey almaz. Biz buna suratlı.
Dispatch failed. Lockdown is still in effect. We appreciate your patience.
Ama kar korkma lan, Allah Allah. Oh. Oh. Ama korkacak. E-posta. Allah kahretmesin. Bak beni sinirlendirme. Tamam. Lan sen o kadar etiketli. O bak beni sinirlendirmeyin ha. Aha orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı diye oraya gidiyorsunuz tabii. Hadi sen de gel. Hadi. Yüzün gözükmüyor. Tanıyor muyuz?
<coughs> Buralar zaten açılmıyor arkadaşlar. Bu kapı açılıyor. Hadi bakalım. Kapı kilitli artık. Arkadaşlar buraya buraya açacağız. Bekle. Daha, ben daha önce oynadığım için bazılarını biliyorum. Üç tanesini falan. Dördüncüde de zaten bitiyor. Ama onu hatırlamıyorum bazen. Bitkiler. Benim bozan. Bizi durdurmak isteyen kişi. Bekle, o kim arkadaşlar? İçimde okuyacağım. O bir şey gözükmüyor ki. Tam bizim işimiz yazıyor burada. İstediğiniz gibi yaprağa bakabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaprak böyle. <coughs> Oha. E, e biz burada yakalanmışız. Gözüm gidiyor lan. Allah Allah. on dört dakika olmuş. Ya ama bizi durdurmak isteyen kim birader? Nikolas mı? Evet. Nikolas mı? Nikolas'mış. E, ayrıldık. Şuralar açılacak şimdi. Arkadaşlar bebeğimizi kurtaracağız. Oyun artık bitecek arkadaşlar.
Lockdown has been lifted. Crown Childcare thanks you for your patience.
Oyun bitecek arkadaşlar ya. Başa çıktığında oyunlar bitiyor ya. Üzücü an geldi be. Oo. Oyun bitiyor ya. Aa, aa, oh.
Arkadaşlar diğer e, bölümlerinin nasıl bittiğini söylemek için e, e, abone ve e, beğeni atın. Buraya atlayacağız arkadaşlar. Şimdi <coughs> pardon arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Oradan e, yok ya yanlış oldu. Canavar kadın gelecek orada bak. Kadını görüyorsunuz galiba. Hem de başka e, sağa sola gidemiyorsunuz ya. Bak orada bir kadın var arkadaşlar. Görüyor musunuz kırmızı elbise?
Your eyes are open, two two five.
O konuşuyor şu an.
Step forward and join us.
Oyunun sonu, sonu burası arkadaşlar. Oyun burada artık bitiyor. Ondan sonra hala devam edecek ama o artık orada bitiyor. Bakın böyle şeyler var. Bakın bana bakıyorlar şu an. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın bak buraya katılmak zorundayız bu arada. Atla, atlayamıyoruz falan. Bunlar nasıl havada duruyorsa. Ah. Her şey senin yüzünden ha. Kedi de gelecek şimdi. On, bunlara katılmak zorundayız bu arada.
At last, two two five has awakened and joined us on the yellow path.
<coughs> Sanırım. Şimdi ben okuyacağım arkadaşlar.
My devoted, the king turns his gaze upon you.
Ama al, kral baş... Yok ben ezan okumuyor.
From his tree came his children, and we nurtured their growth.
We fed their hunger. Now its roots, strengthened by their feast, bring him to our world.
Ben zaten birazdan bitecek. Siz okursunuz. Bak telefon e, ters olmuş.
Rejoice, Doctor Arkham, the last remaining seeker is crushed.
Siz, siz de evde e, e, şey yapın arkadaşlar. Şimdi e, ters olmuş.
The cat gained his trust and led a child to his refuge.
Telefon döndü ya.
Now the world's door has been cast open.
Ya.
The doctor is alone, adrift in ruin.
Bakın ki e,
Nothing will stand against us.
tamam abla anladık şimdi kral olduğunu.
Nothing will deny his growth.
Dünya kralısın sen tamam.
Nothing will silence his children.
<coughs> Cidden asıl tırnaklarını kes lan. Bize laf sokuyor bir de. Kral geliyor. He. Arkadaşlar öbür bölüme geçiyoruz. Artık burada bitiyor zaten.
Arkadaşlar bunun zaten devamı gelecek. Zaten yetmiş dört liraya bir tane oyun var. Ee, Şeytan Bebek iki.
We are leaving.
Ama inanmayın arkadaşlar.
We are leaving.
Çünkü o oyunun gelişmiş hali. Aa, bakın robot böyle göreceksiniz.
You get up. This whole place.
Bir tane de bak.
Not the face, you monstrous yellow child.
Korkunçlar üçe gidiyor.
All the legs. Get off. Come on.
<coughs>
I'm so sorry, you. I'll fix this.
O ben şimdi robotun gözüne giriyorum ya.
The only.
Oyun burada bitiyor arkadaşlar.
I feel yellow. Very.
Oyun sonu böyle olacak arkadaşlar.
Get back. Get back.
Lan bin dokuz yüz yedi oldu.
You stop her. She doesn't know about you.
Aga be.
You ready?
Oyun bitti be. Bıraktım, oyun bitti arkadaşlar. Vay be. Şimdi. Ah. Oyun bitti. Bakın o, oynadığınız için teşekkürler. Daha fazlası gelecek. Çılgınlık bir e, geri dönecek. En son haber ve duyur, duyuruları için sosyal medyaya bize katıl. Devam et. Oyun bitti yine. Noel bölümü. Noel bölümünü geçtiğimde ne oldu ki? Ya doğru ya, burayı yap yaptık arkadaşlar. Hadi görüşürüz yine de arkadaşlar. Sizleri seviyorum.